Görme engelli bireyler kıyafetlerinin renklerini nasıl ayırt ederler? Elimde bir renk cihazı var. Şimdi hemen göstereceğim bakalım size kıyafetleri tanıyabiliyor mu?
Hemen bakalım hayatım. Evet.
Siyah dedi.
Evet, aldım ben bunu.
Evet. Mavimsi dedi. Aslında mavi ama açık mavi olduğu için mavimsi diyor.
Mavi bu, doğru. Aynen.
Beyazı da mesela bazen beyazımsı diyor.
Bu ara renkler olduğu için.
Evet.
Bak, heh, beyazımsı.
Gördüğünüz gibi evet, beyazımsı dedi. İşte biz giyeceğimiz kıyafetleri, kombinlerimizi bu renk cihazıyla, hatta ben çamaşırlarımı da bu renk cihazıyla e, ayırıyorum. Bu benim gerçekten elim ayağım gibi.
Evet, bu arada bu renk cihazı da benim nişanlıyken hediyemdi.
Evet, herkes nişanlısına set hediye alırken e, sevgili eşim bana renk cihazı hediye etti.
Aynen. Ama iyi etmemiş miyim hayatım?
Çok çok iyi ettin hayatım, hayatımı kurtardın. Bu videoyu daha fazla kişiye ulaşması için çevrenize önerirseniz çok seviniriz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.